Evet, şu anda bunun midesini yıkadık. Muhtemelen yediği bir şey dokundu. Bir mide asidi oluşmuş. Renk de şu anda biraz hiperemik. İyice boşalttık. Ee, şu anda kalanları boşaltıyoruz. Ortalama on litrelik kovayla bir üç kova içirdik. Yani bir otuz litre su içirdik parçalı halde. Atların midesi normalde on beş litre alıyor. O yüzden on beş litreyi hesap ederek bir beş on litre verdikten sonra yeniden boşaltma işlemine başladım. Şu anda sonda kalanları boşaltıyoruz. Bundan sonra Antepsin ve Mete içireceğiz. Burada önemli olan problemin neden olduğunu bulmak. Evet, adını görüyoruz. Kalmadığını hissettiğimizde tıkanma var mı diye bir ileri geri yaptırmamız lazım sondayı. İleri geri yaptırdıktan sonra biraz daha çekeceğiz. Mide seslerini dinliyoruz. Evet. Mide gazını da boşaltacağız şimdi. Sıvıyı boşalttık. Evet, mide gazını da boşalttıktan emin olduktan sonra içerikleri içireceğiz. Şimdi biraz su, öncelikle biraz su vereceğim. Gittiğini göreceğim. Yani hala midede olduğundan emin olacağım. Hala midede iç, artık içerikleri veriyoruz.